Merhabalar, altı dakikada Psikolojiye Giriş adlı podcast serimize hoş geldiniz. Bu seride psikolojinin farklı konularına, farklı alanlarına elimizden geldiğince eğilmeye çalışacağız. Öncelikle psikolojiyle alakalı uzman birisi olmadığımı belirtmem gerekiyor. Sadece amatör olarak bu alanla ilgileniyorum ve okuduğum, izlediğim şeylerden aklımda kalanları burada paylaşmaya çalışıyorum. İlk bölüm için psikolojiye genel olarak bir giriş yapmak istedim. Sonraki bölümlerde daha spesifik konularda devam edeceğiz konuşmaya. İlk bölümde psikoloji nedir, ne işe yarar, hangi alanlara ilgilenir gibi temel ama önemli sorulara birlikte cevap arayacağız. Eğer psikolojiye meraklıysanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bu bölüm size göre olabilir. Öncelikle temel sorudan başlayalım. Psikoloji nedir? Psikoloji en basit tanımıyla insan zihnini, duygularını ve davranışlarını inceleyen bilim dalıdır. Kelimenin kökenine bakmakla başlayalım. Yunanca kökenli bir kelime psikoloji. Psişe ve logos sözcüklerinden geliyor. Psişe ruh, logos ise bilim anlamına gelir. Yani aslında ruhun bilimi olarak başlar psikoloji. Ama günümüzde daha çok zihinsel süreçler ve davranışlar üzerine odaklanır. Psikoloji sadece teorik bir alan değildir. Aynı zamanda gözlem, deney ve analizlerle çalışan bilimsel bir disiplindir. Beynimizin karar verme süreçlerinden çocuklukta yaşanan deneyimlerin yetişkinlikteki etkilerine kadar uzanan çok geniş bir alanı kapsar. Peki psikoloji bilim midir? Evet, psikoloji bir bilimdir. Çünkü bilimsel yöntemi kullanır. Hipotez kurar, gözlem yapar, deneyler uygular ve elde edilen verilerle teoriler geliştirir. Örneğin bir araştırmacı stresin uyku üzerindeki etkisini incelemek isterse önce bir varsayım kurar, ardından deney grubunda stres seviyesi yüksek bireyleri inceler, verileri toplar ve bir sonuca ulaşır. Bu süreç tamamen bilimsel temellidir. Psikoloji çok geniş bir alandır. Birçok farklı alt dala ayrılmıştır. Bu alt dallardan bilinen bazılarına baktığımızda klinik psikoloji, gelişim psikolojisi, bilişsel psikoloji, sosyal psikoloji, endüstri ve örgüt psikolojisi gibi alanlar karşımıza çıkar. İçeriğinden biraz bahsetmek gerekirse, klinik psikoloji terapi ve ruh sağlığı üzerine çalışır. Gelişim psikolojisi insan gelişimini doğumundan ölümüne kadar inceler. Bilişsel psikoloji zihin, hafıza, öğrenme, dikkat gibi süreçler araştırır. Sosyal psikoloji insanların grup içinde nasıl davrandığını inceler. Endüstri ve örgüt psikolojisi ise iş yerindeki davranışları, motivasyonu ve verimliliği ele alır. Her biri kendi alanında hem teorik hem uygulamalı bilgiler sunar. Peki bu kadar farklı alandaki psikoloji ne amaçla kullanılır? Sadece terapi odasında kullanılmaz psikoloji. Günlük yaşamın birçok alanında karşımıza çıkar. Eğitimde öğrenme yöntemlerini belirler. Reklamcılıkta insanların dikkatini çekmek için kullanılır. Spor psikolojisi sporcuların zihinsel dayanıklılığını artırır. Yargı sisteminde suçlu profillerini çıkarır. Yani psikoloji her yerde karşımıza çıkar. Kullandığı yöntemlere bakmamız gerekirse psikologlar çalışmalarında farklı birçok yöntem kullanırlar. Gözlem, deney, anket ve testler, vaka analizi gibi farklı yöntemlerle sonuçlara ulaşırlar. Bu yöntemler sayesinde insan zihninin gizemleri biraz daha anlaşılır hale gelir.
Psikoloji insanın kendisini ve çevresini daha iyi anlamasını sağlar. Bu sadece başkalarını tanımakla ilgili bir süreç değil aslında. İnsan zihninin nasıl çalıştığını fark ettikçe kendi iç dünyanızı da keşfetmeye başlarsınız. Yani bu sadece toplumu keşfetmekle alakalı bir mevzu değil, kendinizi de keşfetmekle alakalıdır. Her birimiz davranışlarımızın altında yatan nedenleri anlamaya çalışırken aslında birer amatör psikoloğa dönüşüyoruz. Bu konuların hepsi çok detaylı ve ayrıntılı girilmesi gereken konular. Psikolojinin içerisinde daha birçok farklı alan var. Zamanla psikolojinin temellerinden, nasıl oluştuğundan, en çok bilinen isimlerinden, insan zihninin karmaşıklığından ve daha birçok konudan bahsetmeye çalışacağız. Bugün sadece kısa bir giriş yapmak istedim. Psikoloji hakkında genel bir fikrimiz olsun dedim. Sonraki bölümde farklı konular üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Sizler de yorumlarda konuşmamızı istediğiniz konuları söylerseniz gidişatımızı buna göre ayarlayabiliriz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölüme kadar hoşça kalın.